Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Not paylaşım ve soru çözüm için Instagram Salime Hoca adresinden beni takip edebilirsiniz. Instagram'da her gün hem soru çözüyorum, hem notlar paylaşıyorum, hem de hikayede testler yapıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu halk edebiyatı genel tekrar. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. A, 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 B uyak düzeni nedir? Hangisidir yani? Arkadaşlar A, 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 B düz uyaktır. A, A, A hangisidir? A, A, A da düz uyaktır. Düz uyağın çeşitleri var. Yani hem bu bir düz uyaktır hem de bu. Devam edelim. A, B, A, B uyak düzeni nedir? Arkadaşlar bunu şöyle yazarsam daha net anlaşılır herhalde. Bakın nasıl oldu? Çapraz. A, B, B, A, onu da o şekilde yazayım. Bakın bu da sarmal ya da sarma. Şu şekilde birbirini sardı. İkisi de olur. Sarmal da olur, sarma da olur. Rüya motifi pir elinden bade içme ne ile ilgili? Arkadaşlar bu aşık tarzı halk edebiyatı ile ilgili. Rivayete göre aşıklar saz çalmaya, şiir söylemeye rüya gördükten sonra başlarlar. Rüyalarında bir ak saçlı gelip, bir pir yani bu, pir dediğimiz ak saçlı bir bilge kişi gelir. Onlara bir içecek yani bade verir. Onlar da pir elinden bade içtikten sonra şiir söylemeye, saz çalmaya başlarlar. O yüzden bu aşık edebiyatı ile ilgili. Aşkı işleyiş yönüyle hangisi Nedim'e benzer? Arkadaşlar Karacaoğlan benzer. Ne demek aşkı işleyiş yönüyle Karacaoğlan Nedim'e benzer? Bu şu anlama geliyor. Her ikisinin de sevgilileri somut. Mesela Karacaoğlan sevgililerinin ismini verir. İncecikten bir kar yağar Elif Elif diye mesela Elif'in ismini verir. Divan edebiyatında da sevgililer soyuttur ama mesela Nedim'inki somuttur. Onu kastediyor. Ve bir de şunu kastediyor. Her ikisi de beşeri aşk yani insan aşkını ele alır, ondan bahsediyor. Aşıkların takma adına ne denir? Tapşırma. Arkadaşlar hem aşıkların takma adına hem takma adın geçtiği bölüme hem de bu takma adı kullanmaya da tapşırma denir. Hepsine denir. Aşıkların şiirlerinin toplandığı defterlere ne ad verilir? Bunlara cönk adı verilir. Divan sanatçılarının eserlerinin toplandığı kitaplar. Tapşırmayı zaten söyledik. Takma ad, mahlas kullanma. Hangisinde eleştiri vardır? Sanatçılara geçtik. Arkadaşlar ben sanatçı pek beklemiyorum ama genel olarak bu önemli sanatçıları genel özellikleriyle bilelim gene de. Eleştiri Bayburtlu Zihni'de var arkadaşlar. Hangisinde hiciv ve mizah var? O da Dertli'de var. Diğerleriyle ilgili bir şeyler söylemeyeceğim çünkü sorular var ileride. Vahdet-i vücut, fenafillah, mürşit hangisiyle ilgilidir? Arkadaşlar bunlar tasavvufla yani dini tasavvufi halk edebiyatı diğer adıyla tekke edebiyatı ile ilgili. İnsan-ı kamil, mürit, mutasavvıf hangisiyle ilgili? Bunlar da dini tasavvufi halk edebiyatı yani tekke edebiyatı ile ilgili.
Hangisi İslamiyet öncesi destandır? Bu biliyorsunuz 2020 sorusu. Yani bununla ilgili 2020'de soru çıktı. Destanlar normalde pek beklediğimiz bir şey değildir ama 2020'de bu çıkmıştı. İslamiyet öncesi destan Türeyiş destanıdır. Hangisi İslamiyet öncesi destan değildir? Arkadaşlar Bozkurt ve Atilla İslamiyet öncesidir. Köroğlu İslamiyet sonrasıdır. Hangisi İslamiyet öncesi destan değildir? Bu aynısı mı diye bakıyorum. Bozkurt İslamiyet öncesidir. Atilla İslamiyet öncesidir. Köroğlu İslamiyet sonrasıdır. Hangisi İslamiyet öncesi destan değildir? Şu destanı İslamiyet öncesi Saka Türklerinin destanıdır. Alper Tunga da öyle. O da Saka Türklerinin destanı, o da İslamiyet öncesi. Ama Satuk Buğrahan İslamiyet sonrasıdır. Hangisi İslamiyet öncesi destan değildir? Göç İslamiyet öncesi, CMP İslamiyet öncesi, Manas İslamiyet öncesi değil, İslamiyet sonrası. Manas'ın bir de özelliği var. Dünyanın en uzun destanı Kırgızlara ait. Hangisi İslamiyet öncesi destandır? Türeyiş'tir arkadaşlar. Diğer ikisi İslamiyet sonrası. Hangisi İslamiyet öncesi destandır? Yaratılış destanı. Hangisi gene İslamiyet öncesidir? Oğuz Kağan destanı. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Diğerleri İslamiyet sonrası oluyor. Onları da o şekilde çalışabilirsiniz. Hangisi İslamiyet öncesidir? Ergenekon. Bu İstiklal Marşı'nda da geçen arkadaşlar, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım diyor ya, bu Ergenekon bir dağ yakarak, aslında yakarak derken ateşler yakıyorlar, körüklerle onları harlıyorlar. O dağ demirdenmiş, demirden dağ eriyor ve oradan Ergenekon'dan çıkıyorlar. Hangisi İslamiyet öncesi destandır? Bozkurt destanı. Türklerin bir bozkurttan geldiklerine inanışı anlatır. Bu arada kurt Türklerde önemli bir mittir. Makalat kimin? Arkadaşlar Makalat Hacı Bektaş Veli'nindir. Yu törenlerinde hangisi söylenir? Bir İslamiyet öncesi soru. Yu törenlerinde sagu söylenir. Çünkü yu zaten ölüm töreni. Risalet-ü Nusiye kimindir? Yunus Emre'nindir ve türü de sormamışımdır herhalde. Mesnevi'dir. Leyla ile Mecnun nedir? Mesnevi'dir. Arkadaşlar Leyla ile Mecnun Mesnevi'dir, unutmayın. Çünkü şairi belli. Fuzuli'nin şairi belli ise Mesnevi'dir. Belli olmayanlar halk hikayesi, karıştırmayın. Hangisi nazım nesir karışık yazılır? Halk hikayesinin en belirgin özelliğidir. Arkadaşlar masallar zaten düz yazıdır. Yani nesirdir. Destanlar manzumdur. İlginç, bunu genelde düz yazı zanneder öğrenciler ama destanlar manzumdur. Yani şiirdir. Efsaneler zaten düz yazı. Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin nedir? Her ikisi de halk hikayesidir. Doğuş, yayılma, derleme gibi bölümler hangisinde var? Arkadaşlar bunlar destanda var. Doğuşa çekirdek de deniyor ya da derlemeye yazılma da deniyor. Değişik isimler verilebiliyor. Döşeme, olay, dilek gibi bölümler hangisinde var? Bunlar masalda var ve çıktı daha önce AYT'de. Taşlamalar hangi şiir türüne girer? Taşlamalar eleştiri yani satiriye girer arkadaşlar. Şiir türleriyle ilgili garanti soru var biliyorsunuz. Çok dikkat edin buna.
Yani bir şiir verildiğinde onun pastoral mi lirik mi olduğunu bulmaya çalışın. Onunla ilgili sorularınızı çözün eğer çözemiyorsanız, hala yanlışlık yapıyorsanız. Seyrani hangi şiir türünde yazar? Seyrani satirik yazar. Şöyle bir yoklayalım bilgilerimizi. Az önce başka kim geçti satirikte, yani eleştiride? Seyrani ile birlikte Bayburtlu Zihni ve Dertli'yi söyledik değil mi? Şöyle toparlarsak o zaman Seyrani, Bayburtlu Zihni ve Dertli hiciv türünde yazıyor. Satirik oluyor yani. Köroğlu ve Dadaloğlu hangi şiir türünde yazar? Köroğlu ve Dadaloğlu epik yazar, yani kahramanlık ve savaş. Karacaoğlan hangi türde yazar? Lirik. Tarikat ilkelerini ve kurallarını hangisi öğretir? Nutuk öğretir arkadaşlar. İdil ve eglok gibi türler hangisinde var? Bunlar pastoralde var. Çok önemli bir bilgi mi derseniz çok çok eskiden çıktı bu arkadaşlar. Fakat şimdi son yıllarda, yani son 3-4 yıldır artık pastoral şiir soracaksa şiiri verip onun pastoral olup olmadığını anlamanızı istiyor. Yani bu şekilde ezber olarak pek çıkmıyor. Allah'tan geldiğimizi, ona döneceğimizi hangisi anlatır? Devriye. Bu da daha önce çıkmıştı AYT'de. Tapu, durak, ayin hangisinin diğer adları? Arkadaşlar bunlar ilahinin diğer adları. Bre, behey, hey hangi nazım şekliyle ilgili? Bunlar varsağda geçer. Varsağının en belirgin özelliğidir zaten. Cinaslı, yedekli, kesik hangisiyle ilgili? Bunlar mani çeşitleri. Divan, bozlak, hoyrat, kayabaşı hangisiyle ilgili? Bunlar türkü çeşitleri arkadaşlar. Hangisi taşlamalarıyla tanınır? Taşlamalarıyla tanınan seyranidir, yani satirik şiir. Hangisi koçaklamalarıyla tanınır? Koçaklamalar ne anlatır? Kahramanlık, savaş, yiğitlik. O zaman Dadaloğlu. Dertli neyle tanınıyordu? Hiciv. Seyrani, o da hiciv. Hangisi güzellemeleriyle tanınır? Karacaoğlan. Dadaloğlu ve Köroğlu ise koçaklamalarıyla tanınır. Hangisinin konusu divandaki gazele benzer? Koşunki benzer arkadaşlar. Türküde tekrarlanan kısmı ne denir? Türküde tekrarlanan kısma kavuştak denir. Kavuştak hangi nazım şekliyle ilgilidir? Türküyle ilgilidir. Semainin ölçüsü hangisidir? Semai 8'lidir arkadaşlar. Bu basit bir bilgi gibi görünür ama çok önemlidir. Size bir semai verdiğinde bu şiir hangisinden alınmıştır dediğinde sayacaksınız. 8'li ise semai diyeceksiniz. Semainin ölçüsü hangisidir? 8'li. Koşmanın ölçüsü hangisidir? 11'li. Bu da çok önemli. Gene şiir verildiğinde hangisinden alınmıştır dediğinde sayacaksınız. 11 ise koşma, 8'li ise semai. Maninin ölçüsü hangisidir? 7'lidir. Cinaslı, yedekli, düz hangi nazım şeklinin türleridir? Bunlar mani türleridir. Hangisi varsak boyunun nazım şeklidir? Adından da belli. Varsak, varsağı. Hangisi 11'li hece ölçüsüyle yazılır? Koşma, çok önemli bir bilgi. Hangisinin konusu divandaki gazele benzer? Koşuklar divandaki gazele benzer konu bakımından. Hangisinin konusu ağıta benzer? Sagu, çünkü konusu ölüm.
Hangisinin konusu Mersiye'ye benzer? Sagu, çünkü konusu ölümdür. Hangisinin konusu divandaki gazele benzer? Koşuk, sürekli sordum bunu, olsun, tekrar edin bakalım. Hangisi atasözünün İslamiyet'ten önceki karşılığıdır? Sav, yani atasözü. Hangisi halk edebiyatındaki koşmaya benzer? Koşuk, koşma aynı kökten geliyor zaten. Evet arkadaşlar, böylece halk edebiyatını tekrar ettik. Halk edebiyatında daha çok uygulama sorusu çıkacak. Yani bir şiir verecek, onun koşma mı, güzelleme mi, pastoral şiir mi olduğunu bulmanız, şiir verilip kafiyesinin düz mü çapraz mı olduğunu bulmanız istenecek daha çok. Pek ezber sorusu gelmeyecek açıkçası. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. O zaman abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.